Tek kızıyım ben ya. Tek. Baba olarak verdim kızımı demesi gereken o değil miydi? Ha? Ha?
Tamam canım, sakin ol.
Niye gelmedi Mehmet? Hiç mi sevmiyor beni? Hiç mi sevmiyor?
Aa, olur mu öyle şey? Böyle şeyleri aklına getirme. Tamam mı?
Pınar dur.
Tamam durun ya, iyiyim ben, yok bir şey. Gidip babamla konuşacağım.
Gel abi.
Tamam canım. Yarın konuşsak hayatım.
Niye gelmedi? Ha?
Tamam canım.
Niye?
Yarın konuşursun, tamam mı?
Saat bayağı geç olmuş arkadaşlar.
Sen nereye derin ya? Kalırsın burada.
Yok yok Mehmet, gideyim ben. Yarın çok işim var.
Pınar'cığım.
Tamam.
Benim de gitmem gerekiyor.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hemen yat ama, tamam mı?
Tamam.
Gümüş.
Tamam.
Hadi ben seni bırakayım.
Ay tamam <laughs> tamam. Tamam. Sarhoş değilim ben. İyiyim. Bırakın tamam.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Oo baba. Geç kaldı. Kızı verdiler gitti.
Özür dilerim kızım.
Özür dilemen zamanı geri getirmiyor baba. Bak. Yanımda olman gereken zaman çoktan geçip gitti.
Haklısın kızım ama...
Hı.
Neler olduğunu bilmiyorsun.
Biliyorum baba. Kızın için en önemli gün yanında değildin.
Pınar, lütfen yapma, üzüyorsun beni.
Asıl sen bizi üzüyorsun baba.
Pınar.
Şeref odasında mı?
Odasında baba.
Sanki özür dileyince her şey geçiyor değil mi? Ben de özür diliyorum baba.
Pınar.
Hayatına ailecek ayak bağı olduğumuz için ben de özür diliyorum.
Şşş.
Özür diliyorum baba. Özür diliyorum senden.
Tamam. Tamam.
Ahmet, hoş geldin evine.
Evime filan gelmedim. Sadece konuşmaya geldim. Evi. Yani Zeynep'in evini sen mi satın aldın?
Evet, ben satın aldım.
Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun?
Sen nasıl böyle kör olursun Ahmet? Yıllarca aynı yastığa baş koyduğun kadına sırt çeviriyorsun. Çocuklarını eksik bırakıyorsun. Biz bir yuva kurduk Ahmet. Yıkasın diye değil, yıllarca ayakta kalsın diye. Boyumuzca çocuk yetiştirdik. Şimdi ben sıkıldım, heyecan arıyorum diye çekip gidiyorsun. Her zaman yanımda olacağına inandığım hayat arkadaşım, birlikte yaşlanacağımıza inandığım adam beni terk ediyor. Ne yapmamı beklersin ha? Seyirci mi olayım, sessiz mi kalayım? Ben ne yapıyorsam seni kaybetmek istemediğim için yapıyorum. Seni geri kazanmak için yapıyorum. Bu kötülükse evet kötüyüm. Sana bu kadar alıştım. İnandığım için kötüyüm.